Esra Erol'da herkesi kahreden haber geldi. Arzu Çimen, sevgilisi olan Olcay Hotlu'nun kiraladığı tek katlı evde kalıyordu. on yedi yıllık eşi olan Sinan Çimen'den dün mahkeme salonunda boşanmıştı. Çocukların velayetini de alamayan Arzu Çimen psikolojik anlamda adeta çökmüştü. Arzu Çimen'in internet üzerinden tanıştığı Olcay Hotlu'nun yanına kaçmasının ardından eşi Sinan Çimen Esra Erol'a çıkıp "Karım yedi aydır kayıp, ne olur bulun" diye yalvarmıştı. Çok geçmeden eşi Arzu Çimen'in iznini bulan Esra Erol acı gerçeği Sinan'a söyleyince adeta Sinan beyninden vurulmuşa dönmüştü. Arzu Çimen eşi ve üç çocuğunu terk edip Olcay ile yedi aydır görüşüyordu. Yanında getirdiği altınları ve iki yüz bin T L'yi Olcay'a veren Arzu, Olcay Hotlu'nun da yardımı ile kendisine kalabileceği tek katlı bir ev kiralamış ve yedi aydır bu evde oturuyordu. Kendini kardelen olarak tanıtan ve Olcay'ı hiç evlenmedim, yirmi altı yaşındayım diye kandırdı. Esra Erol da yaşadıkları yüzünden bunalıma giren Arzu Çimen sonunda oturduğu evi ateşe verdi. Kısa sürede yayılan ateş tüm evi sarmıştı ve Arzu Çimen yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Arzu Çimen'in sağlık durumu ciddiyetini korurken Olcay Hotlu ise hastaneye koştu. Olayın gitgide karıştığı programda Esra Erol şaşkına döndü ve sessizliğini bozarak Arzu Çimen'e ve Olcay Hotlu'ya tepki gösteren program sunucusu Esra Erol, "Arsızlarda şöyle bir şey vardır, yaptığından söylediğinden utanmaz. Bazı erkekler evli kadınlar üzerinden asalakça bir yaşam sürerler. Arzucuğum, beni yanlış anlama. Senin çok ciddi bir sağlık sorunun var. Tedavi olman gerekiyor. Babana inanmıyorsun. Sosyal medyadan tanıştığın bir adama inanıyorsun. Sen ka- kayıptın. Kimsenin seni bulmasını istemedin. Hastaydın, hastaneye bile gitmedin. Sokakta yatıyorum dedin ama ev tutmuşsun. Hatta bu evde bugün yandı. Kendine bir hayat kurmuşsun. Bütün geçmişini reddettin. Bu normal bir şey değil" ifadelerine yer verdi. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.